Ya Yasin ya.
Ayağım ıslandı. <laughs>
Bir de oğlum benimki şey ya. Bez anası satayım.
Ulan benim deri olduğu halde ıslandı.
Benimki hala ıslanmadı oğlum.
Neyse.
Taktiksel.
Seni şimdi şuraya.
Şimdi bir ara öğretirim nasıl yürüyeceğini. Benim... Ah!
Şimdi.
Ben sana dedim ıslaktır diye. Ananı satayım ya.
Geldik o kadar kanka, bir şey olmaz hadi.
Nasıl? Islakmış. Oturabiliyor muyum ben?
Yok orada ıslak.
Senin ben kafana tüküreyim. Ben ayakta mı yiyeceğim yemeği?
Oturacağımız yer de ıslak. Dur gel banka gel gel. Şuradaki banka gidelim.
Yaktınız ya. Bak.
Gel bırak da video çekelim. Bırak. Ha orada kız gördük işte onları sonra. Hep böylesiniz bak. Önümüzdeki otuz gün boyunca sosyal medyayı tüketmeyeceğiz arkadaşlar. Sosyal medya yok. Laptop, televizyon, internet, bilgisayar. Aklınıza ne gelirse hiçbirini kullanmayacağız. Oğlum gülme lan, ciddiyetimi bozuyor. Ondan sonra bunların hiçbirini kullanmayacağız. Ders dışında bunları kullanmak yasak. Ders, what, günlük WhatsApp'ı sabah, akşam ve öğlen olmak üzere üç kez kontrol edeceğim ama gireceğim çıkacağım ne yazmışlar diye. Onun dışında WhatsApp bile kullanmayacağım. Çünkü ders oluyor, okul oluyor. Saçma sapan hocalar saçma sapan ödevler verdiği için. Bu yüzden mecburen girmek zorunda kalıyoruz. Onun dışında hiçbir zaman e, sosyal medya, Instagram zaten sıfır olacak. WhatsApp dediğim gibi, YouTube'da ders dışında kullanmayacağız. Yani günlük bağımlı olan bir insan bakalım ne kadar kullanabilecek, onu da göreceğiz. Normalde on altı on yedi saat arası sosyal medyadayım.
Bakalım ya. İnşallah başarabiliriz. otuz gün bayağı bir zorlu bir süreç. Çünkü otuz gün çok uzun bir süreç. Önemli olan şöyle bir hafta yapsaydım yapabilirdim de otuz günü bakalım biraz zorlayacağız. Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Kameranın karşısına geçip de böyle konuşmak gerçekten çok zor bir şey. Neden biliyor musun? Abi insan canlı bir şeyini görmek istiyor. Neyse, şunu demek istiyorum. Bak şimdi ben altıncı sınıftan beri interneti kullanıyorum, tamam mı? Hayvan gibi de kullanıyorum. Pandemiden sonra bu zaten çok arttı. on beş on altı saate falan çıktı. Pandemiden sonra. Ondan sonra onu kullan-, onu kullanıyorum derken de işte böyle zivanalar çıktı. Ben de dedim ki şey yapalım. Niye böyle bir video çekmiyorum? Spordan şimdi yeni geldim arkadaşlar. Nedense sesi konuşunca kulaklarım ağrıyor. Abi çok yordum kendimi, şu telefonu bile zor tutuyorum. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Duş alacağım. Sonra da e, ikindi namazına kadar diksiyon dersleri falan varsa onlara bakacağım. Hiç almadım internetten ama alsam güzel olacak gibi. Ona işte belleyeceğim, onu izleyeceğim. Ondan sonra ödev var mı diye bakacağım. Ödev yoksa şey yapacağım. E, kulaklarım kulaklarım çınlıyor. <laughs> Yüzüm yüzümü kanattım ha. Neyse yüzümü çok yorgunum işte spordan dolayı şu an yeni çıktım. Yani günde birkaç kere böyle refleks olarak tam giriyordum çıktım. Hiç girmedim bu arada. Sosyal medya diyetin sağlıklı bir şekilde giriyoruz. Şu anlık zorlanma yok. Yarın detaylı bir şekilde anlatırım bir şey olursa. Şimdi video editleyeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar biraz kitap okurum video editleri bittikten sonra. Sonra da yatar uyurum. Bugünü böyle kapatacağım. Kendim birazcık insan şey yapıyor. Yalan yok. Yani böyle bir giresi geliyor, giriyor, giriyorum böyle. Tam bir şeye tıklayacağım. Sonra dedim ki yok. Yani güzel bir şekilde ilerliyoruz ama yalan yok, biraz sıkıldım. Neyse demem o ki şimdi arkadaşlar edit yaptıktan sonra güzelce bir kitabımızı okuyacağız. Ondan sonra da yatıp uyuyacağız. Yarın görüşmek üzere. Şu an okula geldim. Dün saat akşam sekiz buçukta yattım. Çok erken yattım. Yani bir on saat, on iki buçuk saat falan arası uyudum. İki tane rüya gördüm akşam. İlk rüyamda şeydi. Nasıl diyeyim? İlk rüyamda Instagram'da mesajlaşıyordum. Şey dedim. Oğlum dedim benim videom vardı dedim. Orada hemen uyandım. Yani bir beş kaç saniyelik videoydu ya.
on saniye on beş saniyelik videoydu. O çok şeydi de ikinci video, ya, ikinci rüyamda ise şey gördüm arkadaşlar. Ne gördüm biliyor musunuz? İkinci rüyamda altıncı sınıftayım. O küçük o küçük kardeşimle beraber kaldığım odadaydık. İşte iki yatak var işte. Onun yanında da şey var. Hani iki yatak, cam var. Camın yanında da şey var. Bilgisayar var, tamam mı? Bilgisayarın yanında da işte bilgisayarın önünde de ben varım. Bilgisayar şey yapıyorum. Açmışım YouTube'u. YouTube'u orada şey izliyorum. Orada onu izliyordum işte. O an geldi aklıma işte rüyamda. O İşte orada ben o videoyu izlerken oraya birden şey giriyor. Hani bu oyunlarda oluyor ya böyle burası maskeli, gaz maskesi oluyor. Ondan sonra sarı tulum oluyor, karantina şeyleri. Odaya onlar giriyor, tamam mı? Gaz maskeleri geldi. Kapat kapat karın, karantinası, karantinata. Niye söylemiyorum? Karantinadasın sen. Size sana sosyal medya yasak, niye izliyorsun diyor, tamam mı? Alıyor tabii bilgisayarı kırıyor. Ondan sonra bana bir tokat vuruyor, ben de uyanıyorum. <laughs> Orada uyandığımda bir şoktayım var ya, bir görsen nasıl bir şoktayım. Rüya o kadar rezalet bir rüyada ki. Bir de daha ilk günden iki tane sosyal medya ile alakalı video görmem birazcık saçma. Neyse ben şimdi konuşmayı bitiriyorum. Gülle bitiriyorum bugünü. Bugün yapacağım işler, okula erken geldim bilerek. Yurtta olsam sıkılırım ve bakarım. Okula geldim, kitap okumak için çanta aldım biliyorsunuz. O yüzden de şimdi kitap okuyacağım. Ondan sonra da derse gireriz. Dersten sonra da giderim bir sporumu yaparım yine. Spordan sonra da bir tane daha video var. Onu editlerim. Yani bugün de öyle. Aynı dünkünün kopyası gibi olur. Yani öyle devam edeceğiz. Günümüz böyle arkadaşlar. Evet, gerçekten aşırı derece sıkıldım ve bu yüzden ayağa kalktım, yürüyorum, dolaşıyorum, bir şeyler yapıyorum. Ders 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 kafayı yiyeceğim artık. Dersten de bıktım. Beşinci gündeyiz. Ee, dün çok fazla girmek istedim çünkü dün çok fazla bir şeyler oldu, birazcık mutsuzdum. Mutlu olmak için hani insan kafayı rahatlatmak için YouTube'a girmek istedim. YouTube'a giremedim. Sosyal medyaya hani bu video yüzünden giremiyorum dedim madem hani vücut dopamin istiyor ya. Dopamin ihtiyacımı da hani yemek yiyerek yapayım dedim. Onda da diyetteyim, onu da yapamıyorum. Mecburen video editledim, ne yapayım. Çok sıkıldım biliyor musun? Ders çalışmaktan, ekranın karşısında durmaktan, dışarı çıkmaktan, tam konuşacağım böcek koluma çarpıyor. Etraftan insanlar geçiyor. Beşinci gün yok lan. Ne beş? Sekizinci gün. Kaçıncı günde olduğumuzu da bilmiyorum. Öyle. Bak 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 eşek Işık, ışık, ışık. Sence bu videoda kaç kez sakalımı ve saçımı düzelttim, kestim veya şekil verdim? Bakalım dikkatli bir izleyici misin yoksa normal bir izleyici misin? Bunu yorumlarda sayısını belirt ama videoyu geri almadan şu ana kadar izlediğin süreyle belirt bakalım kaç, kaç kere değiştirmiş. yirmi altıncı günde sosyal medya diyetini bitiriyorum. Nedeni de şu. Bir, bundan sonra zaten yirmi altı gün dayanmışım. dört gün dayanmasam ne olur? Birinci sebep bu. İkincisi de, ikinci sebep de şu. Vizeler bitti ve bundan sonra da zaten can sıkıntısı yaşamak istemiyorum. O yüzden yeter. Zaten artık kendimi test ettim. Zaten şöyle bir şey var ki ders için sosyal medyayı zaten kullandım. Hem telefonda hem bilgisayarda. Çok fazla YouTube videoları izledim. Çok fazla ders videoları işte YouTube dediğim de o. Onları işlediğim için yani zaten yine çok fazla kullanmış oldum. Çok bir şey yaramadı aslında. Ama sadece ders videosu dışında bir şey izlemedim. Onun dışında ekstra bir katkı olarak şu var. Bir tane kitap bitirdim dört yüz elli sayfalık ve bir tane kitabın da o da dört yüz sayfalık. Onun da yarısına geldim. Yani yarısından bir tık fazla. Ama yine de yani kitap okudum boş zamanımda. Ondan sonra günlük dokuz saat uyudum. Çünkü uyku saatimi bir saat attım çünkü çok sıkılıyordum. İlk, ilk günler çok fazla şey yapıyordum böyle, nasıl diyeyim, bakası, bakasım çok geliyordu ama ondan sonra zaten ders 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 deyince zaten derslere bakmaktan zaman kalmamıştı. Dediğim gibi vizeler bittiği için artık daha da devam etmek istemiyorum. Bu kadar basit. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like, gelmemesini istiyorsanız video dislike atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.